Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Uzun süredir bir şey paylaşmıyorum biliyorum. Ama sanmayın ki balık tutmuyoruz. Her zaman denizdeyiz. Bugün bölgemiz için çok sık olmayan bir balıkla karşılaştığımızdan dolayı size şöyle kısa bir video çekeyim istedim. dört dört buçuk kiloluk çok güzel, beş kiloya yakın güzel bir kuzu. Seriola dumerini bu bölgede ee, çok sık rastladığımız bir balık değil. Onun için kıymeti var. Günün ikinci balığı. İlk balık ne olduğunu az çok ben tahmin ediyordum. İlk balığı alacağımızı tahmin ediyordum ama bunu düşünmüyordum yani. Kuzu yoktu hedefimizde. Canlı sübiyeye vurdu. Evet, güzel bir kırmızımız. Ardından da çok güzel bir kuzu. Hadi bakalım. Bir tane daha vurursa çok keyifli bunların mücadelesi. yedi sekizli bir sürü girdi altımıza. Ee, eğer aynı sürü tekrar geçerse yem tekrar aşağıda, inşallah bu sefer mücadeleyi de çekerim size. Şöyle.